Kul Allah'ı çok okuyanlar. Dinle! Resulullah dedi ki bu sureyi sevmen cennete girmene sebep olacak dedi ya. Kardeşler selamun aleyküm. Bugün hepimizin namazlarında okuduğu, bir mezar ziyaretine gitse okuduğu, hayırlı bir işe başlarken okuduğu, hayatımızda bildiğimiz ve birçoğunuzun belki de ilk öğrendiği sure nedir diye sorsam herhalde ilk üçte, yani hani top derler ya, zirve anlamında herkesin top listesinde olan surelerden bir tanesi olan Kul huvallahu ahad dediğimiz, bazıları tabi buna golfi diyor ama golfi değil bu. Kul hü. <laughs> Golfi diyenler de çok var. İhlas suresi ile alakalı öyle güzel bilgiler var ki onları size aktarmak istiyorum. Mesela şunu söyleyeyim size. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dedi ki sizden herhangi biri bir gecede Kur'an'ın üçte birini okumaktan aciz midir dedi. Ashab dedi ki ya Resulallah biz bir gecede Kur'an'ın üçte birini nasıl okuyalım? Peygamberimiz dedi ki kim kul huvallahu ahad okursa bu sure, yani İhlas suresi Kur'an-ı Azimüşşan üçte birine denktir buyurdu. Anladın mı? Canımı gücü ve kuvvetiyle elinde tutan Rabbime yemin olsun ki bu sure Kur'an'ın üçte birine denktir dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre naklediyor radıyallahu anh. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bu hadisi şerifi üçte birini okumak dediği İhlas suresini bir defa okumak. Mesela şimdi bu matematikle şunu söyleyebiliriz. Bu da yine kaynaklarda geçer. İki defa okumak Kur'an'ın üçte ikisini okumak gibidir. Üç tane kul huvallahu ahad okumak, o da kardeşler Kur'an'ın tamamını okumak manasına gelir değerli kardeşler. Şimdi Ebu Sa'id el-Hudri anlatıyor radıyallahu anh. Bir adamın İhlas suresini tekrar tekrar okuduğunu gördüm. Hemen ertesi gün Resulullah'a gittim diyor. Durumu anlattım. Adam çünkü okuduğunu adeta azımsıyordu. Bunun üzerine Allah'ın Resulü buyurdu ki canım kudreti elinde olan Allah'a yemin olsun ki bu sure fazilet bakımından Kur'an-ı Azimüşşan'ın üçte birine denktir buyurdu. Anladın mı? Ya üçte birine denktir diye buyurdu sevgili kardeşler Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. İhlas suresi hocam çok çok önemlidir. Bakın bir adam Peygamberimize geldi Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki Peygamberimizle beraber yemek yeme fırsatını kaçıracağımdan dolayı dedi korktum bir an dedi. Onun için Allah Resulü ile yemek yemeyi tercih ettim diye buyurdu. Sonra adamı aradım diyor ama onu yerinde bulamadım. Bir kimse, bakın dikkat edin, bir kimse fakirlikten, geçim sıkıntısından Allah Resulüne geldi. Bir gün dedi ki ya Resulallah garibanım, işte ihtiyacım var, maddi olarak sıkıntılarım var gibi böyle peygamberimize anlattı.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamın şikayetini dinledi. Ondan sonra ona ne dedi biliyor musun? Evine girdiğin zaman dedi, eğer bir kimse varsa evinde selam ver dedi. Mesela eve girdin, hanım kapıyı açtı eşin. Selamun aleyküm hatun, selamun aleyküm bey dedin, selam verdin. Veya çocuklar var. Oğlum, yavrum, kızım, selamun aleyküm dedin mesela, selam verdin. Veya çocuklar eve girdik, anne selamun aleyküm, baba selamun aleyküm dediniz, selam verdiniz. Eğer diyor kimse yoksa evde, girdin evde kimse yok. O zaman da diyor bana selam ver Peygamberimiz. Yani eve girerken Allahümme salli ala seyyidina Muhammed de ve bir tane kulü Allahu ahad oku. Eve girdin, selamun aleyküm dedin, içinden hemen Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad, ve lem yekun lehu kufuven ahad. Sadakallahu lazim. De diye buyurdu Peygamberimiz. O adama bunu anlattı Resulullah. Yani hani adam demişti ya, sıkışığım maddi olarak işte zordayım falan diye. Bunu anlattı Peygamberimiz Aleyhisselam. O kimse de diyor Resulullah'ın bu emirlerini yerine getirdi diyor. Bu hadisi şerifi bize nakleden sahabi. Allah Resulü'nün diyor bu emrini yerine getirdi. Allah-u Teala ona öyle bol rızık vermeye başladı ki o garibanım diyen adam var ya arkadaşlar, dikkat. Dinliyor musunuz çocuklar? Bak çok önemli bir şey söylüyorum ha. O garibanım deyip Resulullah'tan yardım istemeye gelen adam, Allah ona öyle bir rızık verdi ki adam komşularına dağıtmaya başladı. Arkadaşlar evine girdiği zaman İhlas Suresi, eve girerken İhlas Suresi okuyan Allah Teala öyle rızık verir ki konu komşuya dağıtmaya başlarsın. Söz benim mi? Hayır. Söz Hüseyin Duru'nun sözü değil ha canlarım. Söz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sözü, yoluna canlar kurban. Ya. Allah Resulü buyurdu ki aleyhisselam, kulları kendisine hamd etmeden önce Allah'ın kendisini övdüğü ve methettiği Fatiha ve İhlas sureleriyle şifa isteyin Allah'tan buyurdu. Efendimiz mesela yatağına yattığı zaman içinden dedi ki Fatiha ve İhlas-ı Şerif'i okursan muhakkak ki ölüm hariç haşerattan, böceklerden, hırsızlardan, eziyet ve sıkıntı veren şeylerden kurtuldun buyurdu Resulullah Efendimiz. Kim namazlarında veya namazın dışında İhlas suresini okursa Allah Subhanahu ve Teala onu cehennemden ona berat verir. Ona cehennem beratı verir buyurdu. Bak bak Enes bin Malik radıyallahu an naklediyor. Bir adam dedi ki ya Resulallah, vallahi dedi ben İhlas suresini çok seviyorum.
İhlas suresini ben dedi okumayı çok seviyorum ya Resulallah deyince Peygamberimiz ne buyurdu biliyor musunuz? Dedi ki onu sevmen, yani İhlas suresini sevmen, seviyor olman seni cennete sokmuştur buyurdu. Ya mübarek Ayşe anamız anlatıyor radıyallahu anha. Resulullah Efendimiz askeri bir birliğin başında bir adamı komutan yaptı. Bunu geçenlerde anlatmıştım size bir sohbette. Bu zat arkadaşlarını tabi namaz kıldırıyor. Ordunun da komutanı kıldı Resulullah onu. Tabi adam her seferinde kıraatini, mesela ayetleri okuyor okuyor ne okuyacaksa en sonunda kul huvallahu ahad, Allahu samet diye İhlas suresini okuyor. İhlas suresiyle tamamlıyor. Döndükleri zaman durumu Resulullah'a haber verdiler. Dedi ki sorun bakayım ona niye öyle yapıyormuş dedi Peygamberimiz. Sordular, dedi ki ben İhlas suresi Allah Teala'nın sıfatlarını topladığı bir sure dedi. Ben onu okumayı çok seviyorum diye buyurdu. Onu okuduğumda rahatlıyorum dedi. Bunun üzerine Allah'ın Resulü aleyhisselam ne buyurdu biliyor musunuz? Ona söyleyin dedi. Allah da onu seviyor. Allah da onu seviyor diye buyurdu Hazreti Muhammed aleyhisselam. Ya Ensardan bir adam hacılar Kuba Mescidinde imamlık yaparmış. Enes bin Malik nakleder bunu. Okuyabileceği bir sureyi namazda onları okuyacağına İhlas suresiyle başlar. Sonra bir başka sureyi okur. Her rekatta aynısını yaparmış. Ya sen bir sureyi okuyorsun, onu yeterli görmeyip başka bir sure daha okuyorsun. Ya daima bu sureyi oku veya diğerlerini oku falan dediler ona. Ensardan olan bu kişi dedi ki ben İhlas suresini okumayı bırakacak değilim dedi. Eğer size bu sureyle namaz kıldırmamı istiyorsanız ben yapayım. İstemiyorsanız imamlığı bırakayım dedi. Ama biliyorlar ki cemaat bu aralarındaki en faziletli kimse. Başkasının da imamlık yapmasını istemiyorlar. Gönül razı değil buna. Anladın mı? Resulullah Aleyhisselam kendilerine uğrayınca durumu ona haber verdiler. Bunun üzerine imamı çağırarak ey falan dedi. Cemaatin söylediğinden seni alıkoyan her rekatta bu sureyi okumaya yönelten sebep ne deyince ya Resulallah dedi. Ben bu sureyi çok seviyorum dedi. Allah Teala'yı anlatıyor ya dedi, aşığım bu sureye. Peygamberimiz dedi ki bak namazlarında kulüvallahı çok okuyanlar dinle. Resulullah dedi ki bu sureyi sevmen cennete girmene sebep olacak dedi ya. Allah Allah, Allah Allah. Kardeşlerim, İhlas suresini okumaya devam edin. Kim İhlas suresi mesela ölüm halinde, sekerat halinde olan ağır bir hasta varsa onun yanında okuyun. Eğer ölürse kabir azabından Allah onu kurtarır. Kıyamet gününde melekler onu elleri üzerinde taşır diyor. Bu hal üzere cennete girer.
Anladın mı? Yani İhlas Suresi. Kim farz namazından sonra 10 tane Kulhuvallah okusa Allah-u Teala o kişinin günahlarını affeder, rızasını ona ihsan eder, hayır kapılarını ona açar. Anladın mı? 10 defa Kulhuvallah okuyana cennette Rabbimiz bir köşk verir diyor. Bakar mısın? Hem maddi olarak çok güzel. Evinde, eve girerken okusan fakirlikten Allah-u Teala kurtarıyor. Ondan sonra akşamları uyurken okusan Allah Teala her türlü kötülüklerden seni koruyor. Namazdan sonra okusan cennetinde sana köşk veriyor Allah Teala. Günahlarını affediyor. Şimdi size soru. Bu kadar müjde, bu kadar fazilet, bu kadar güzellik. Arkadaşlar kaçar mı bu ya? Soruyorum. Okuyalım biz de canlarım. Biz de okuyalım inşallah. Allah Teala makbul eylesin. Sohbetimizi faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.